Yasal uyarıyı okuyalım. Yatırım tavsiyesi değildir. Selamlar arkadaşlar. Borsayı merak ediyor musunuz? Ediyorsanız ne durumda olduğunu göstereyim. Bakın hiçbir direnç yok arkadaşlar. Bunda da yok arkadaşlar. Bunda da yok arkadaşlar. Yani sanayi endeksi biraz dirençle karşılaştı. Genel anlamda direnç yok. Önü açık arkadaşlar. Peki hisse bazında bakalım. Benim takip ettiğim hisselerden devam edelim. Evet. Yükselende kırmızı yakmış. Jansa'ya takibimi aldım arkadaşlar. Jansa harekete başlayabilir. Tofaş, bunlar bazıları da çıktığımız hisselerde. Konka takibiyiz ama zirvelerde olduğu için alamıyoruz. Gediz ambalaj var. Evet. Arsan çıktığımız hisselerde arkadaşlar. Alfa takip ettiğimiz ama zirve olduğu için giremediğimiz, yani düşüşlerini burada takip ediyorum. Belli noktaya kadar gelir mi diye bakıyorum. Bizdekiler bunlardı arkadaşlar. Bucim var. Halen var. Zaten buralardan tutuyorduk. Evet, bu da sona gelmiş ama burada ciddi bir hacim oluşturmuş. Yani bu buradan artık dönmesi beklenir arkadaşlar. Bunu satmak gerekiyor yarın. Zaten tavan yapmış. Kardemir var arkadaşlar. Kardemir şöyle. Kardemir'deki özel bir durum var. Hacim oluşuyor. Zaten düşmüştü. Bunu geri almaya çalışıyor şu an. Yani bir iki gündür hareket var. Bizim Kardemir'deki pozisyonlarımız şuralarda galiba. Bir hesap yapayım. Tam tamına %23, %25 karım var. Evet, evet, aynen öyle. %25 gibi bir şey. Yani biz buralardan aldık, bekliyoruz arkadaşlar. Yani şuralardan aldık, bekliyoruz. Kardemir'de pozisyonlarımızı koruyacağız. Niye koruyacağız? Çünkü hacim oluştu. Yani şu hacimler oluşmaya başlarsa burada hareket başlar. Yani yukarıdan biraz kırmızı yaktı ama önemli olan hacim. Yani burada çok büyük bir kırmızı olmadığı için mesela bu cim gibi değil. Mesela burada da hacim oluştu. Yine kırmızı var. Yani yarın yani dikkatlice izlemek gerekiyor. Yani ilk başta hareket yukarı olabilir. Orada %4, %5 yaparsa orada vermek gerekiyor arkadaşlar. Yani yarın %5 yukarıdan vermek yani gerekiyor. Ne yazık ki gerekiyor. Yani %5'e gitmez. Yani belki %3'e gider. %3'ten ver. Ama artık geri dönmesin. Yani geri dönerse bu sefer düzeltmeye girer. Yani bir geri çekilmesi olur %5, %10. Kardemir demiştik. Yani burada nokta gibi açılmış. Evet. Sabahleyin buradan nokta açılmış. Nokta kapatmış. Yani %6,5'la açmış. Akşam da %6,5 kapatmış. Ama bir tavana gitmiş. Bir dibe gitmiş. Gitmiş bir yerler arkadaşlar. Aksa Alkim'de. Alkim'de çok uzun zamandır tutuyoruz. Artık elden çıkarma zamanı geldi. Buralardan beri tutuyorum. Türkiye traktörü tutuyorum ama bir cacık olmaz bundan. Tire'de küçük bir zarar var. Yani buralardan aldık galiba Tire'yi biz. Daha da ekleriz dedik düşünce. Daha da düştü ama eklemedik herhalde. Şuralardan aldığımız için biraz zarar var. Peki ne kadar düşmüş ona bakalım arkadaşlar. Şuradan şuraya kadar yani %30 eksiden almışım. Yani %30 düşmüş, sonra ben almışım. Sonra %35'ler zaten ben de %5 zarar yaptım. Sonra o zarar %1 %2'ye düştü yani şu an için. Çok da bir şey yok yani Tire'de. ACSR var. Evet. Bunda da küçük zarar. Koza altında küçük bir zarar var. Yani Koza Altın gitmeyenlerden bir tanesi yani BIST 100'de. Onun için Koza Altın aldım arkadaşlar. Belki olur da gider dedim ama hani bir gün iki günde gitmeyebiliyor. Bazen birkaç ay uğraştırıyor. Deva var. Bunlar bende değil. Erbos var. Bunlar bende değil. Deva, Erbos. Bucim bende değil. Bende vardı. %40 karla sattık Bucim'i. Ve bugün de güzel bir hacim oluşturdu. Evet. Yani burada bu şekilde hisseler yani sanayi sektöründe bir şey yok arkadaşlar. Sanayi sektörü birazcık yani olması gerektiği gibi öyle alıp başına gitmemesi gerekiyor. Aynen de öyle gidiyor. Ama alıp başını giden banka sektörü var. Bir şey gibi oldu o banka sektörü. Kumar gibi oldu arkadaşlar. Yani istedikleri kadar götürsün. Bu artık kumardır benim gözümde. Yani para kazanmayan bir şeyin, yani kazanıyor gibi gözüküyor ama yarın bir gün dolar yükselirse, enflasyon çıkarsa o kazandıkları para olmayacak, çöp olacak. Çünkü paranın değeri olmayacak arkadaşlar. Yani para kazanması için şu olması gerekiyor. Bir kere enflasyon üzerinde kazanması gerekiyor ve para değerli olması gerekiyor. Enflasyonun yüksek olmaması gerekiyor. O zaman para kazan deriz. Şu an para kazanılmayan bir ortamda yani bunların böyle bir hareket yapması spekülasyon. Niye böyle diye sorarsanız, yani arkadaşım şöyle düşüneceksin olayı. Bunların dolarla borcu var. Yarın bir gün doların çıkacağını biliyoruz. O zaman bunun borcu katlanacak. Bankanın ekonomik yapısı sallanmasın diye, yani Türkiye topa gelmesin, krize girmeyelim diyerekten milletten paraları alıp bankaya yediriyorlar. Yani kim yapıyor bunu? Hükümet yapıyor. Kur korumalı bilmem ne, zart zort işte %13'ten kendi para basıp veriyor. Öbür taraftan öbür kapıdan %27 ile %30'dan kendi geri borç alıyor.
Yani bu nasıl oluyor? İşte buradaki fark, yani %100 farklar bankanın cebine kar olarak giriyor. Bu sefer karını %300 arttırdı diyor. Ama neye göre %300? Geçen seneye göre %300. Ona bakarsan yarın bir gün dolar 2'ye katlarsa bu sefer o yaptığı karların bir anlamı kalmayacak. Ama şu olacak, ne olacak? Çok büyük karlar yaptığı için en azından çok büyük zarar yazmayacak. Onun için bunlar bankaya kurtarma operasyonudur. Yani bunların şu an için bugünlerde hisseleri de bu kâra eşlik ediyormuş gibi gözüküyor. Yani sadece gözüküyor arkadaşlar. Yani ben bunun tümünü göstereyim size. Bakın tümünü gösterelim. Otomatik yapalım. Bakın bakalım. Yani bakın bu 2012, 2010 senesi. Görüyor musunuz? Sonra gelelim 2007 senesine. Bakın. Bakın hiç böyle bir hareket yapmış mı? Bakın şu 15 günde 10 günde yaptığı hareketi hiç yapmış mı? Görebiliyorsunuz değil mi? Yani bakın şöyle yapalım. Hatta bir iki sene boyunca yaptığı kâra bakıyorum. %300 yapmış. Yani dolayısıyla çok saçma durumlara geldi bankalar. Benim yatırım yapacağım spekülasyon bir hal aldı. Yatırım yapabileceğim bir şey değil. Yani ortaklık kurabileceğim bir şey değil. Hani vurkaç yapmayayım diyorsanız da, hani ben bugün alayım nasıl olsa tavan yapıyor diyorsanız da, yani dönerse bu sefer sizin zararınıza olur. Onlar en alttan alıp en üstten sizin elinize vermiş olurlar. Onun için öyle bir vurkaça girmeye gerek yok. Böyle bir vurkaça girmek istiyorsanız gidin Bitcoin'e girin. Orada da aynı şey dönüyor zaten. Herkese iyi günler.